Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size alan eğitiminin soru analizlerini yapacağız. E, fakat böyle hepsini vererek soruların uzun uzun anlatmayacağız. Burada sadece bu konularla ilgili sorular nasıl gelmekte e, ve biz gördüğümüzde nasıl bir tavır almalıyız o soruya karşı. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. E, birkaç tane e, örnek vereceğim. Yani örnek derken böyle konu başlıklarıyla ilgili nasıl sorular geldiğini e, sizlere anlatacağım. E, konulara, sorulara başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. E, İmam Hatip Liseleri sınavı meslek dersleri sınavı olarak da geçiyor. iki bin on dokuz ve sonrasında başladı arkadaşlar. DİKAP ise iki bin on üç ile iki bin yirmi iki arasında şu anda da devam eden bir sistem. DİKAP'ta iki bin on dokuz öncesindeki sorular her sınavda elli taneydi. Yine o elli tane sorunun da son on tanesinin içerisinde yani kırk birinci sorudan başlıyordu. Ortalama sekiz dokuz soru da olabiliyor. Değişiyor soru oranları. Yine alan eğitimi sorulmaktaydı arkadaşlar. Bu alan eğitimi kısmında görmüşsünüzdür çıkmış sorulara bakan arkadaşlar. Orada sınav eğitim bilimleri içerisinde yer alan konularla da bağlantılı bir şekilde soruluyor. İmam Hatip meslek dersleri sınavında da aynı şekilde oluyor. iki bin on dokuz ve sonrasında bütün branşlarda öğretmenlik sınavlarında soru sayısı yetmiş beşe sabitlendi. Artık hem DİKAP'ta sabah oturumunda hem de öğleden sonra İmam Hatip meslek dersleri oturumunda yetmiş beşer tane soruyla muhatap oluyoruz arkadaşlar. Bu yetmiş beş sorunun da son on beş tanesi, bazen oranlar değişebiliyor. on dörde on üçe düştüğü de olabiliyor ama şu anda standardı on beş. Bunların içerisinden de bazı işte konular var ki anlatmış olduğumuz videolarımızda mevcut. Bu tarz soruları gördüğümüzde bu konularla ilgili de panik yapabiliyoruz. Bu sebeple de bu soruların örneklerini sizinle paylaşıyorum ki gözünüz korkmasın. Zaten bir kısmı okuma anlama sorusudur. Başlayalım sorularımıza. iki bin yirmi bir DİKAP'la başlıyoruz arkadaşlar. Kazanımın yapısı sorulmuştu o sene. E, sayılar verilerek daha önce derslerimizin içerisinde kazanımın yapısından bahsetmiştik. Sınıf ünite kazanım şeklinde olacaktı doğru şık.
Daha sonraki e, sorulardan bir tanesinde de kazanımın hangisi empati duygusunu geliştirir diye sormuştu. Bu biraz aslında öğrenme psikolojisiyle de bağlantılı bir soru. Bazı soruları tam net ayrıştırmak mümkün olmayabiliyor. Çünkü e, örneğin fıkıh dersiyle ilgili bir şey söylüyor ama e, şıklarda öğretim e, yöntem teknikleriyle ilgili bir şey olabiliyor. İşte e, tecvid dersiyle ilgili bir paragraf veriyor ama şıklarda e, psikomotor beceriler, o harflerin, mahreçlerin çıkarılışıyla ilgili bir şey olabiliyor. Bu tarz sorular da mevcut. E, bunları daha çok eğitim bilimleri kapsamında aldım ben. Dolayısıyla da bize kısa kısa e, öğretim programları, öğretmen mesleki yeterlilikleri, işte değerler analizi gibi, e, değerler eğitimi gibi başlıklardan sizlere bahsedeceğim. O tarz sorulardan ayırdım, ayıkladım yani bu soruları. Buradaki soruda da duyusal alana hitap ediyordu. Şıkkın önemini fark eder kısmından bu çıkarımda bulunuyoruz. Diğer şıkların sonuna baktığımızda bilişsel alana hitap ettiğini görürüz zaten. İmam Hatip meslek dersleri sınavında da e, fenomenolojik yaklaşımla ilgili bir soru vardı. Bu soruda da fenomenolojik yaklaşımın tanımını bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar. E, soruda her zaman aynı gelmeyebiliyor. Bazen hangisi bu yaklaşımla uygundur, e, hangi davranış diye sorabiliyor ya da hangisi uygun değildir diye sorabiliyor. E, bunu da din eğitimi içerisinde de görebiliyoruz bu tarz soruları. E, alan eğitimi içerisinde de görebiliyoruz. E, kök değerler vardı. Orada kök değerlerden e, mevcutta olanlar diğer dört şıktaydı. Bireysellik vardı. Kök değer değildir bireysellik. E, diğer bir soruda anahtar kelimelerden e, ünite adı bulma vardı arkadaşlar. Anahtar kelimeleri paragrafta verilmiş. E, oradan ünitenin adını da şıklarda yazılmıştı. Hangisi olabilir diye. Burada anahtar kelimelerden zaten e, soru çıkartılabiliyor. Tümevarım gibi de düşünebiliriz. E, yine öğretim programlarında bunlardan da bahsetmiştik. E, burada önemli olan soruyu gördüğünüzde e, öğretim programları nedir, anahtarları nelerdir? Bunları bizim ezberlememiz gerekmiyor. Çünkü detay bilgiler ve soru tarzı zaten bunu ezberlemeye yönelik değil arkadaşlar. Soru tarzı okuyup anlama, işte paragrafta verileni şıklardan çıkarımda bulunma şeklinde. Dolayısıyla da görünce soruyu hani bir panik olup bir e, ön yargıyla yaklaşırsanız kaygı seviyeniz yükselir e, ve sorunun doğru şıkkını göremeyebilirsiniz. Ya yanlış yaparsınız ya boş bırakırsınız hani anlamadım diye. E, o sebeple bu soruları paylaşıyorum ki Sizler için de gözünüz korkmasın, bir ön hazırlık olsun diye çıkmış sorulardan baktığınızda da daha rahat zihninizde şekillenecektir diye düşünüyorum. iki bin yirmideki sorularda arkadaşlar öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleriyle ilgiliydi. Bir tanesi de öğretmenlik mesleği uzmanlık alanı ile ilgiliydi. Ve Türkiye yeterlilik çerçevesiyle ilgili de sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler hangisidir, değildir şeklinde gelebiliyor. Yani ben sadece başlık olarak yazdım ki e, soruları içeriğini gördüğünüzde daha net anlayabilirsiniz. E, burada soruda e, öğretmenlik mesleği uzmanlık alanıyla ilgili de üç tane öncül verilmişti. Bu öncüllerden hangisi e, bunlara uygun diye şıklarda vardı. Genel kültür, pedagojik formasyon, e, alan bilgisi şeklinde. Bu şekilde doğru şıkkı yapmış oluyorduk arkadaşlar. İmam Hatip derslerinde de yine öğretim programları kazanımından hüküm çıkarma vardı. Paragrafta kazanım verilmişti. Şıklarda da oradan hüküm çıkarmamız isteniyordu bizden. iki bin on dokuz DİKAP'ta da hangisi yanlıştır vardı. Üniteler her sınıf düzeyinde aynı sıralamadadır şeklindeydi şık. Bu yanlış şıktı arkadaşlar. Her sınıf düzeyinde öğretim basamağında aynı değildir. E, tabii ki dördüncü sınıfla sekizinci sınıf ya da dokuzuncu sınıfla on ikinci sınıf aynı olmadığı gibi e, hepsi farklı farklıdır. Bunu da zaten öğretim programını incelediğimizde görüyoruz. E, diğer bir soru da öğretmenin paragrafa uygun olarak hangi kazanımı hedeflediği sorusuydu. Yine bir paragraftı yukarıda verilen ve aşağıdaki şıklar da arkadaşlar bu e, paragraftaki kazanıma uygunluğu soruluyordu. E, oradaki amacı soruluyordu. Şıklardan bu çıkarımı yapıyorduk. iki bin on sekizde zaten öğretim programları ilk kez yayınlandığı için e, oradan da bir soru var. DİKAP sınavında sorulmuştu. Çünkü iki bin on sekizde İ H L sınavı yoktu arkadaşlar. E, orada da yine ünite açıklamasından hareketle hangisi beklenmez şeklinde bir soru vardı. Ünitenin açıklama kısmı vardı biliyorsunuz. E, kazanımdan sonra bir de açıklama vardı. E, paragraf veriliyor. E, bunların e, şeyi soruluyor şıklarda da uygunluğu birbirine soruluyor şeklindeydi arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Çünkü alan eğitiminde diğer sorular eğitim bilimleriyle e, ilişkili olduğu için e, bu kısmı kısa tutmak istedim. Bu soruları ayıkladım. E, diğer kısımlardaki sorular eğitim bilimleriyle bağlantılı olarak kalsın istiyorum. Ona farklı bir ders, farklı bir, bir e, alan açabiliriz belki ilerleyen zamanlarda. Şimdilik dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.